Ay gözlüğüm çok e, şey burnum biraz küçük. Ondan dolayı e, gözlüğüm e, düşüyor burnumdan. E, dakikada bir <coughs> böyle kaldırmak zorunda kalıyorum. Optikçiye gittim. Dedim ki ne e, şey var mı dedim. E, buraya bir tane sünger taksana dedim. Burnumun burası biraz şey dedim. Hani e, e, en azından tutsun şöyle yapıyorum dedim. Yani sürekli böyle yapıyorum ya. İnsanlar tik zannediyor. Aslına bakarsanız e, şu burnumun e, burası ondan dolayı böyle düşüyor. Bana dediler ki ne e, Kızılay'da var dediler. Oraya git dediler. E, Kızılay'da çok kalabalık efendim. Yani araç park yeri var zaten orada. E, yok yani araç park yeri yok doğru. Hı. Tam da şeyin e, caddenin e, Kızılay'ın e, ortasında. E, nereden bileyim? Nereden bileyim? Hı? Hı, öyle mi? O yüzden bana e, şey yapıyorsun. E, yavru ağzı yakışmış diyorsun. E, bir Babilof'ta attığın yok bana yani. Düşüren kim bu aşkı dillerden dile? La la lay la lay la lay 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 lay. La la lay la lay lay la lay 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 lay. La la lay la lay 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 lay. Aa, bu da şey. Lıkamam. Birisi göndermiş de lıkamam onu. Kimmiş? Bu Orhan biraz efendi diyor.
Hay, hoş geldin. Merhaba.
Müziği kısar mısınız rica etsem?
Kısalım mı efendim, yapalım mı?
İster misiniz?
Nereden katılıyorsunuz bu arada beyefendi?
Burdur.
Burdur. Burdur nereye bağlıydı?
Burdur,
İzmir yolunda mı?
Burdur Denizli Antalya arası. Siz nereden katılıyorsunuz?
Ha, ben Ankara'dayım.
Artınızı çalabilir Ankara'dasınız. Artınızı çalabilir miyim?
Efendim?
Artınızı çalabilir miyim? Çaldım.
Neyi?
Artınızı orada tıkladım. Artınız var ya. Arkadaşlık isteği.
Artı mı oluyor ya? Ben e, fazla bilgili değilim burada.
Ha, okey. Ben de fazla bilmiyorum. Bugün daha yeni girdim ilk defa oyuna.
Ha şey mi? P K'yı mı diyorsun? P K'yı zaten başlattık. Şu an devam ediyor.
Ha, okey. Ha, okey.
Aha.
Aa, güzel gidiyor. Baksanıza. on beş sizin, yedi benim.
Aa,
Kazım Bey.
vallahi eğer fazla...
Nasılsınız Kazım Bey?
e, <laughs>
<laughs> Kazım Bey. Kazım Bey, on olduk bak. Güzel bir bayan bak karşınızda.
Ben de balığı çok seviyorum. Balığı çok seviyorum. Alabalık.
Aa,
E, hamsi e, bu sene Ankara'da çok küçük çıktı. Ondan dolayı e, birkaç kere aldım. Ondan sonra e, kızarttıktan sonra attım. Gittim ondan sonra şey aldım.
niye ki?
Palamut aldım. Güzeldi.
Palamut daha iyi ya. Şu,
Taner teşekkür ediyorum canım.
şu o büyükleri daha güzel oluyor palamutun. Tadı daha güzel oluyor.
Ya öyle mi?
Küçükler o kadar yok.
Vallahi e, bilmiyorum. Yani e, geri Taner çok teşekkür ediyorum canım. E, bende de vardı e, işte geçen yaptım ya palamutu.
Sağ olun, sağ olun arkadaşlar.
Ondan sonra Adana'da bırakmışım yarısını kavanozun içinde.
Hı.
Ondan sonra e, şimdi ben de Ankara'dayım. Nasıl gideyim oraya? Uzak. beş altı saatlik yol.
Bizim, bizim burada bizim burada buzluları geliyor. Buzluları. Buzlu oluyor.
E tamam benimki de ya, yarısı buzlukta duruyor zaten tuzlanmış bir şekilde de. E, ama e, yol uzun. Alamıyorum yani Adana'ya gidip de.
Alması zor oluyor ya.
<laughs>
İyisiniz, iyisiniz. Hoş, hoş tarafsınız.
Bu, bu arada efendim hem benim izleyicilerime hem de Orhan Bey'in chatine selamlar olsun.
Sağ olun.
Başkent Ankara'dan Türkiye Cumhuriyeti'ne selamlar olsun efendim.
Benden de size teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Evet kaynatıyoruz böyle işte balıktan başladık efendim.
Çok hoşsunuz. Sağ olun. Çok hoşsunuz.
E, peki sence e, Orhan e, balığın e, hangisi e, makbuldür?
Efendim.
Benim bildiğim balık göze iyi gelir. Havyar mı yoksa normal balık?
Ya ben bizim gölden yakılıyorum. Kıllı balık var bizim burada meşhur.
Ondan yakalarız, kızartız, kızartıp tuzlayala, tuzlayarak yeriz.
Aa, aynı aynı salatalığı hıyarı tuzlayarak yediğimiz gibi.
Ağız tadıyla.
Aynen aynen.
Aynen aynen. Yok, aynen aynen.
Adana'da böyle tuzlanmış salatalık olur, yetişir biliyor musun? Hani çok güzel. Böyle kütür kütür böyle turşuluk da yaparlar.
Ama tuzu,
Onu işte tuzlayarak yeriz.
evet, tuzunu koymadın mı?
Kıtır kıtır, kütür kütür.
Ama tuzunu koydun mu? Tuzunu koyunca nemini alır, taş gibi olur o. O kıllı balık.
Ay görüyor musunuz?
Bizim buradaki dediğimiz.
Benden olan taraftaki, ben de e, kırk bir Konya'da bıraktınız. Beyefendi Samsun'da. E, ne diyeceğim? Orhancığım e, müzikle aran nasıl? Mesela kendi.
Aa, müzik, müzik çok severim. Müzik çok severim.
Hayır çalma. Çalma. Müzik çalma burada.
Saz çalmasını çok severim. Güzel saz çalarım.
Öyle mi? Yazımı kışa çevirdin.
Ey maşallah.
Bak gözümde yaşa Leyla.
Oh.
Yazımı kışa çevirdin. Bak gözümde yaşa Leyla.
Aa, tam buramdan vurdun. Tam buramdan vurdun.
Benim e, bir videom var. Gerçekten ben onu bile dinlediğim zaman ikisini Neşet Ertaş'tan okudum. E, biri Aslanım Eller, bir de bu şa- bu türküyü. E, yayınlıyorum YouTube kanalımda ama telif hakkı veriyor ya.
Sorry.
Ne sorry? Marco sorry.
Ay az kalmış. Haydi beyler, haydi arkadaşlar. Az daha, az daha, az daha, az daha, az daha, az daha.
Erhancığım yükseğe çıkart beni. Erhan, Erhan,
Gitti. Yapıştı.
Taner, Taner.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Hadi bye.
Gidiyor mu?
Gidelim mi? Sen bana ağır geldin ya.
Gitme,
Acıttın.
burada kal.
Acıttın. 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 Acıdı, acıdı.
Ha, şu anda oldu.
Heh, bitirelim.
Ee, efendim e, şunu söylemek istiyorum. Taner'cim e, bir de kimdi o, Erhan mıydı? Çok teşekkür ediyorum efendim. E, bu arada e, şey yapıyorlar yani e, kazanamadıkları zaman e, terk ediyorlar. Yani ikinci e, P K'ya re- e, rövanşa girmek istemiyorlar. E, buna da ben anlam veremiyorum. Mesela e, karşı taraf kazanırsa ben mutlu olurum. Yani bundan dolayı e, ne bileyim ben yani. Evet, e, Madilendi gitti. <laughs> Madilendi gitti diyor. Ha. <clears throat> Rujun dudağı var. Nasıl kız? Anlamadım. Mer Meryoş. Erhan. Bir gülüşün var dünyaya bedel. Bir bakışın var dünyaya bedel. Söyle. Ay hep unutuyorum efendim. O kadar repertuarımda şarkılar var. Gerçekten unutuyorum yani. <clears throat> Unutmak kolay olsa çoktan unuturdum. Vazgeçmek kolay olsa kendimi avuturdum. Faydalar faydasız, imkanlar imkansız. Ah ne yapsam ne yapsam kurtulabilsem. Ne yapsam gönlümü avutabilsem. Kendimi unuttum. Bu kadına bayılıyorum.